Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet, bu akşam bulgur pilavı yapacağım. Şöyle patateslerimi, biberlerimi, soğanımı, sarımsağımı doğradım. Patatesli, biberli, soğanlı, salçalı şöyle güzel bir bulgur pilavı yapacağım. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Beni sorarsanız çok şükür, hamdolsun. Ben iyiyim. İyi olmaya çalışıyorum. Evet. Soğanlarımızı güzel kavurayım. Evet. Soğanlarımız şöyle güzel kavrulsun. Sonra üzerine hemen patateslerimi ekleyeyim. Biberlerimi, patateslerimi. Şöyle de bir de karanlık oluyor. Evet, bunun yanına tavuk haşlama var. Alt katta kızım yapıyor onu. Onu da gösteririm belki ama emin de değilim. Evet. Bir kaşıktan fazlaca salçamız var şöyle hemen. Şehriyeli yapacaktım. Tel şehriyeli. Çevirdim böyle. Dedim arkadaşlarla paylaşayım. Böyle sebzeli. 2 tane patates, bir tane büyük boy soğan, 2 tane biber. Böyle arkadaşlar bir kaşık salça. Yani klasik bulgur pilavı. Eğer benim elimde olsaydı, sadece ben yeseydim, şimdi şu biberleri şöyle içine atmıştım bunun. Acılı acılı yerdim ama çocuk falan var. Yemiyorlar. Ben de yanında yiyeceğim şimdi bu biberleri. Ben bu acıları çok seviyorum arkadaşlar. Yani Sebze manyağıyım, acı manyağıyım ben. Sebzelere aşığım, acılara aşığım. Acıların kadınıyım. Şimdi bulgurumu da yıkamadan yapacağım bu sefer. Böyle arada yıkamadan yapıyorum. Böyle çok küçükleri, ince bulgurları yıkamadan yapıyorum. Bu bulgur çok küçük bir bulgur. Şöyle normalde başbaşı bulgurundan yapıyorum ama bugün böyle yapacağım. Dolmalar için falan, lahana sarmaları için almıştım bunu. Evet. Atayım mı hepsini? Haydi hepsini attım. Bol olsun. Gerçekten acıyı çok seviyorum ama o da bana dokunuyor. Yani açıkçası değme insanı yiyemez benim yediğim acıyı. Güzel severim yani. Acılı yemekleri falan. O yüzden de kilo da alıyorum işte. Evet arkadaşlar, tuz, karabiber, kırmızı biber, pul biber var burada da. Şöyle. Şu an elimde çekiyorum. Tripoda koymadım. O yüzden biraz sallanıyor. Yani sizlerden çok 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 özür diliyorum. Güzel çekemiyorsam. Yani öbür elim kımıldarken bu elim sallanabiliyor yani. Anladınız? Tuzunu da attım. Sadece sıvı yağ var içinde. Sarımsak, soğan. Bir büyük diş sarımsak var. Bir tane attım içine. İki tane yeşil biber var. Kırmızı biber varsa atabilirsiniz arkadaşlar içine. Ondan sonra domates varsa atar, domatesli olur. Ben bunu salçalı yapıyorum bu akşam. Domatesli yapmıyorum. Zaten şu an artık domatesler de bayağı hem pahalanmış hem de kış giriyor. Çok pahalı domatesler. 30 liraya 35 liraya çıkmış bir kilo domates. Ama yine de alıyoruz işte.
Ben de evde yoktum zaten. Aşağı yukarı 3-4 gündür evde yoktum. Bebişimiz geldi dünyaya. Kardeşimin, erkek kardeşimin bir tane kız bebeği oldu. Allah'ım inşallah hayırlısıyla büyütmeyi nasip eder. Analı babalı büyüsün inşallah. Kaderi, şansı, bahtı açık olsun. Şansı açık olsun. Benim şansım yokmuş, bana benzemesin. Ben halasıyım, en büyük halasıyım işte. Kız halaya çekermiş derler ya. İnşallah çekmez bana. Ben çok şanssız biriyim kendimi. Çok şanssız görüyorum bu konuda. Evet arkadaşlar. Ben nohutlu bulgur pilavı yapmıştım ama kanalımda hiç patatesli yapmamıştım. Evet, patatesleri de küp küp doğrayın. Şöyle minnak minnak. Bir kere de şeyli yapacağım. Bezelyeli. Yeşil bezelyeli yapmak istiyorum. İnşallah onu da yaparız. Ben taze...
Ay çorbayı birazcık ısıtır mısın?
Evet, bulgur pilavımız tane tane böyle çok güzel oldu. Şöyle bakarsanız bir de şöyle göstereyim. Işık tam böyle tam vurmuyor. Yukarıdan aşağı geldim çünkü. Burada da haşlama tavuğumuz var. Şöyle patatesli, havuçlu. Burada da ayran çorbamız var. Çorbamızı ısıt dediler. Şöyle ısıtacakmışız. Ama ısınık kız, bu ayran çorbası böyle yenir. Ha, ne bu? Ben bunu bilmiyordum arkadaşlar yaptığını. Ne çorbası bu? Ne çorbası ben?
Kemik suyunu terbiyeli çorba.
Ha, kemik suyunu terbiyeli çorbaymış. Ben bilmiyordum. Ben dedim beyaz görünce ayran çorbası zannettim. Affedersiniz. Hiç bakmamıştım. Batın Ayaz bazen yayla çiçeğim diye de ayran çorbası istiyor ya, naneli. Ben öyle zannettim bunu. Evet, çok güzel. O zaman ısıtayım az bir şey.
Evet. Şöyle arkadaşlar, yemeklerimiz, bu akşamki menümüz bu. Mis gibi. Allah bereket versin. Buyurun siz de gelin yiyelim. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın canlar.